Of. Ya ne yapacağım ben ya? Şu ışığı kapatayım. Acaba Berke'nin yanına mı gitsem bugünlük? Gideyim en iyisi, şuradan üstümü değiştireyim. Yok, değişmeyeyim. Çantamı çıkarayım. Çanta arıyormuşum. Of, ben ne yapacağım? Bittim ya. Eğer Berke...
Ama evimi kilitledim.
Of, şunu çıkarayım. Tamam. Nerede? Neyse. Gideyim Berke'nin yanına en iyisi. Gideyim çıktım. Evi de çok uzak. Neyse. Bari şey yapayım. Buna atıştırmalık bir şeyler vereyim. Allah'ım şu balıkları çok seviyorum ve burada yüzmeyi de bayılıyorum. Herkes bana deli diyor da. Tabii ki de deli değil. Şöyle çıkmadı. Gideyim. Market. Ne alsam acaba ya? Meyve sebze alayım ya. Tabii Berke'nin olmadığı için. Kendiminkini de alışveriş yaparım ben. Ana. İki tane çikolata. Ben meyve sebze de alayım. Tamam. Tamam. Yeter bu kadar. Şuradan doğru yanlış. Çıkıt.
Hadi evime gel.
Kasiyer hanım, poşet alabilir miyim acaba lütfen? Şu. Teşekkürler.
Abi ya.
Geliyorum. Dur belki arayayım. Alo? Ay. Alo? Alo?
Ben evinin çatısındayım.
Mal mısın? Gel eve. Ben senin eve geliyorum.
Ben atlıyorum.
İyi atla. Bekliyorum seni kapının önünde ya.
Kıramadım.
Gerizekalı ya of. Sabır ya Rabbi ya Resulallah.
Kanka. Binaya gidiyorum. Yapıyor.
Ya.
Binaya gidiyorum abi.
Of alo Berk, hadi gelsene eve.
Geliyorum.
Benim eve değil, kendi evine.
Oha.
Of, 2 saattir beklemem normal mi acaba? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Heh, gel kapıyı aç bana. Önden kızlar. Oo, oha, çok iyi, güzel evin çok güzel.
Çatıya çıkıyor. Oturma odam var orada. Ha, çok güzel orada Dinlendim.
Yani fena değil evin. Üst kat ne? Aa, üst kat var.
Evet.
Oha lan sen çok şeysin.
Zenginim abi.
Ya ben senden daha zenginim. Babamın parası 2000 TL.
Benim var mı? Yok.
Oo, buradan atlamak çok isterim. Çok eğlenceli. Gel hadi sana bir şeyler aldım. Gel 2 saat taşıyorum.
Ben parama bakıyorum. Param yok.
Dur yere, dur şu poşeti şuraya koyayım. Tamam. Aa, burada kalmış ya.
Odam nerede ya?
Heh, bıraktım.
İnşa odası.
Ben dolaptan bir şeyler almak istiyorum. Bakalım neler yapıyorsun.
Abi o da varmış.
Bunu atayım.
Ama abi o da benim. Ama abi o da benim.
İstediğin odayı seçsene ya. Bana niye söylüyorsun?
Tabletli var abi.
Neden zaten hem sen bana neden abla diyorsun ki? Kafan karıştı herhalde.
Abi benim eşimin adını bir daha unuttum. Çok karışık.
Mina adım ne kadar saçma.
Mina Mina.
Yani Mina adım.
Mina adım. Mina diyeceğim sana Mina.
Mina. Mina işte. Abla niye diyorsun ki? Galiba karıştırdın.
Hayır, evet karıştırdım galiba. Mina.
Ha, Mina.
Senin evine gidelim.
Neden ki Berke? İyi hadi gel gidelim. Ay şimdi atayım mı?
<laughs>
Gelsene. Gel Atari'ye gidelim, Atari'ye. Yani Atari'ye mi gitsek ama?
Elimi tutmayacağım. Kimse gitmesin.
Tamam sonra gel.
Dedi.
Ben eve gidiyorum. Ya da görüşürüz. Ben işim var benim.
Ben başka şeye gidiyorum. Ben de markete gidiyorum.
Markete mi gideceğim? Üf, ay çok sıkıldım. Of. Bir dakika ya, kim arıyor? Bir dakika, bir dakika evde bakayım. Telefon çalıyor. Bakayım. Bu kim? Yabancı numara mı? Alo siz kimsiniz? Alo ben. Katil Momo. Hacker'ım. Eğer evlerinizi ve Berke'yi vermezseniz hepinizi öldürürüm.
Oh.
Ha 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 ha. Çıkıt.
Selam açtım.
Ay! Kapattın ne? Bu nasıl bir katil pislik? Olamaz. Berke'yi aramalıyım.
Üstüne kapat.
Alo Berke.
Belki ayı. Beni de ayı.
Alo bir dakika sus. Beni aradı. Seni aradı mı?
Ayadı. Sesi çok korkunç. Bir ses vardı. Çok korkunç.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim. İçinin korkudan düştüm.
Bir dakika ben şu anda mesajlara bakıyorum. Bütün insanları öldürmüş.
Bana bak ya.
Bir dakika şu insanların adları yazıyor burada.
Korkut öldü.
Neden?
Ben
Eve mi geldin?
bana gel.
Ben çok korkuyorum.
Sana gelecek, seni öldüreceğim. Bana gelecekmiş.
Ben de beni öldürecek, sonra seni öldürecek.
Seni de öldürecek.
Öyle bir şey herhalde. Ya ben çok korkarım Berke ya.
Ya, onlar yalandı. Yalan demişti.
Yalan mı? Berke aradı. Mal mısın? Aradı. Sen hala... Dur ben de alacağım.
Sana pasta. Doğum günü.
Yok yok istemiyorum ben. Korkuyorum şu anda. Dur yemeğimi yapayım.
Wow, kapıda. Kapıda. Kapı aşağıda. Beni çekti. Aşağıdan attım.
He he ya.
Ne yapıyor? Şaka yaptım zaten.
Şaka ya abla deme. Bıktım ya.
Bu yüzden sizi öldüreceğim.
Ya Berke niye abla diyorsun bana? Herhalde dilinden kaçıyor.
Yok demiyorum.
Dilinden mi kaçıyor yoksa?
Evet, dilinden kaçıyor.
Ya of. Hadi gel balkona çıkalım. Dur en üst kat balkonuna çıkalım biz.
Benim var en yüksek balkon.
Ya benim de var, kıskandırma.
Benim var senin, benim evim senden büyük oğlum.
Benim de büyük.
Benim en büyük.
Ama senin evin büyükse benim param da çoktur, tamam mı? Nah.
Benim param yok. Ay senin paran yok.
Senin paran yok ama evin büyük ama benim param var. Evim küçük. Nah.
Ya sen bebek odası almışsın. Sen bebek misin ya? Bebek misin?
Hayır ben alt katta yatıyorum, tamam mı? Gel. Çerez. Of ya ben telefon oynuyorum.
Paran nerede?
Paralarımı sakladım, duydun mu?
Paran nerede? Almayacağım paranı.
Paralarımı sakladım. Gelsene balkona.
Benim param nerede? Balkon nerede?
Of.
Var ya burada bir de yakıldı.
Şuradan iş bakayım ya, iş.
Ay yukarıda bir şey var ya. Kaçıp duruyor. Duyamıyor senin yanına.
Ya bir dakika bir dur ya.
Kim?
İş arıyorum.
Oha, kuma hareket etti kim?
Benim eve yakın.
İçeride kim var?
Süslü atlet. Of.
Abi ya.
İş bulmaya çalışıyorum. Bir saniye. Hayır. Hayır. Aa, dur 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 ben iş bulayım.
Anneme bak, senin odandayım.
Şunu seçeceğim bir saniye. Nerede?
Senin odandayım.
Hemen buraya ismimi de yazayım. Mina. Mina. Onayla.
Tuvaletteyim, abi tuvaletteyim, abi.
Adımı da yazdılar. Tanıtım ekle.
Tuvaletteyim.
Kayra.
Anneme bak yatar.
Tamam. Bir dakika.
Anneme bak.
Yanına geleceğim belki. Of, şu anda çok korkuyorum. Neyse ben işe gidiyorum. İş bulduğuma göre çalışmaya gideceğim.
Anneme bak.
Of tamam ya.
Konuş, konuş. Konuşuyor bir şey.
Ben şuradan atlayacağım. Aa! Sen benim evde istersen otur. Ben araba alayım. Ha, şuradan.
Anneme bak.
Ama benim işim var. İstersen sen de gel yanıma.
Sana geldim, benim işim var.
Buradan arabaya bineyim. Dur hayır ben sürüyorum, o benim arabam.
Ben ya.
Dur rengini değiştireceğim.
Bilemiyorum, bilmiyorum. Ya bak ya.
Gel.
Bir kardeş.
Gel lan bu. Tamam dur bir dakika rengini değiştireyim.
Ya yenge, ben yengeni böyle yapıyorum.
Heh tamam.
Ay üçü yek ya. Hiç orada abla.
Sana ne ya? Allah'ım Allah.
Benim yeteğim güzel.
Bir dakika anam. Bir dakika araba çarptık. Sen hala araba rengindesin. Oha lan zengin adam.
Adama bak ya. Yenge.
Adam Lamborghini almış lan. Biz daha araba sürmeyi öğrenemedik.
Ben öğrendim.
Ya Efe. Neyse.
Çık. Ben seni
Bir şey diyeceğim. Biz bu videoyu bitirmemiz lazım. Hadi gel. Devamını yarın yaparız. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten şu anda saate bakabilirsiniz. Bakın 13:38 dakika sürmüş. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Mirac'ın galiba kaydı gitti. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.